Koydum içine. Şimdi can suyu veriyorum dibine. Kadife çiçeği domatesin yanına, hemen yanına ektiğinizde bir saksı. Bilmemiş mi dinozor sırtını? Çok komik, çok güzel olmuş.
Seradan çıktı. Serhat abinin iki kere başka sera yaptı. Ahır yaptı.
Kabak ekti, ahır yaptı.
Şimdi kabak ekti.
Katil misiniz? Bu ne?
Sanmayın ki eli kanlı.
<laughs> Sonra demiri mi yapacaksınız?
Evet, şimdi boyayacak.
Ha.
Dolayısıyla biz garaja girerken direkler ince olduğu için görebilelim diye.
Seda ablamın
Ama bunu yaptık da bir tane daha göstereyim sonra.
biberleri göster.
Fidelerimizi nasıl şaşırtıyoruz? Ziraat mühendisimizden öğrendiğimiz şey bu. Ne ekersek ekelim, sebze olsun, ağaç olsun, tümseye ekmeliyiz. Yani şöyle mezar gibi bir yükseklikte durmalı tepeye.
Tepeye.
Sonra şimdi tümselteceğim ben onu.
Ama o çukurda oldu.
İşte onu göstermek için zaten bu videoyu çekiyorum. Çektiğine bak baba, yamuk çekiyorsun <laughs> şu anda.
Çok doğrusu. Çok güzel çekiyorum. En güzel ben çekerim.
Görüyorsun değil mi?
Ananın ananın.
Heh, şimdi bak ınının.
Ha.
Şöyle bak şimdi nasıl oldu? Tümsek. Gördünüz mü?
Gördüm.
Hı. Şimdi bir tane daha göstereceğim. Ondan sonra siz zaten anladınız onu. Şurayı yapacağım. Şimdi şöyle oluklar olmuş olacak.
Yap önümde.
Gördünüz mü onları?
Evet, gördük.
Ve bu oluklardan sulayacağız.
Çok güzel oldu.
Bakın şu.
Tabii ola vereceksin suyu.
Bakın şuradaki şu oluklara su koyacağız. Yani bitkinin direkt köküne, dibine veya yaprağına su temas etmeyecek. Bu arada bu hala bizden oyun istiyor.
Week ediyor. Week onu şimdi ben hapsedeceğim. Görecek.
<laughs> Şu anda biber fidesi dikiyoruz.
Weekleyemeyecek bir daha. Evet, tırlarla anlaştık inşallah.
Çekiyorsun değil mi yaptığın yeri?
Vallahi bilmiyorum. Çekiyor herhalde.
Nasıl bilmiyorum.
Çekiyor değil mi?
Ha, çekiyor, tamam.
Bak çekiyor.
Şöyle bir çukur açtım.
Tırlarla anlaştık. Ankara'ya yollayacağız.
Tamam, bir dakika, sonra tırları söylersin. İçine ben solucan gübresi koyuyorum. Siz ister koyun ister koymayın ama bence güzel olur. Fidem nerede?
Sizde yok, bizde çok. Nasıl olsa.
Bizde çok.
<laughs>
<laughs> Başka gübre de koyabilirsiniz. Şöyle fidenin dibinden çıkan yabani otları temizliyoruz. Güzelce. Çekiyor musun? Ha.
Bak bak solucan kıpırıyor burada.
Kıprasın. Solucan gübresi ya, o içinde kalıyor. Heh. Sonra bunu çıkarıyoruz. Heh. Koydum içine. Şimdi can suyu veriyorum dibine. Bir kere böyle ilk ekişte dibine can suyu veriyoruz. Sonra böyle bir tepe oluşturuyoruz yanında. Heh. İşte Oldu. Böyle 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 dikeceğiz.
Hayırlara vesile olsun.
Böylelikle oluklar oluşturmuş olacağız.
Şimdi ben tırlarla sözleşme imzalayayım mı?
Heh. İmzala imzala.
İmzalayayım.
Yazlık, kışlık biberlerimiz.
He. Şeylik ne derler ona? Kurutunca hani öğütülüyor. Ne de toz biberiniz.
Pul biberlik.
Pul biber, toz biber.
Heh.
Minimum biberler bizden sorulur.
Evet.
Bunlar ne Seda abla?
Fasulye.
Ha, fasulyeler o Ayşe kadın hem de nasıl güzel.
Bilmiyorum Ayşe kadın mı?
Sallıyorum ben de bildiğimden değil.
<laughs>
Tamam. Bak zeytinimizi gösterelim. Kim vardı?
Öbüründe.
Niye bunda çıkmamış ya?
Ama baba çok kötü, sağ solu çekilmiyor.
Hayır. Dur dur, bir şey olmaz.
Ben göstereyim.
Bak bak. Zeytinin şeyi, ne derler? Çiçeği. Görebiliyor musunuz? Bakın. Şimdi onlardan yüzlerce zeytin olacak.
İnşallah. Biberlerimizi de ektim. Sonunda çok güzel oldu. Biber biliyorsunuz sık ekilebiliyor. 25 santim 30 santim yeterli aralık. Yine daha önce videoda da söylediğim gibi böyle tümseye ekiyoruz hepsini. Bu şekilde ekiyoruz. 30 tane ektim ama bilmiyorum yeter mi? Hepsi tatlı biber bunların. Daha ama yetişen filizlerim var. Annemin ayırdığı tohumlardan. Onları büyütüp onları ekeceğim zaten. O yüzden bu böyle. Evet, kardeş bitkileri anlatırken, daha doğrusu kardeş bitkileri anlatmak istemedim ama neden fasulye ile mısırı bir arada diktiğimi söylememişim. Çünkü anlatmak istememiştim. Nasıl olsa ya biliyorsunuzdur ya da başka videolarda da görebilirsiniz diye düşünmüştüm ama en azından neden ikisini diktiğimi anlatmak istedim. Ben de söyleyeyim dedim. Şimdi amaç şu: bu fasulye mısır uzayacak, sırık olacak. Fasulyeyi de onu dolayacağız. O ona sırık olmuş olacak. O da ona ihtiyaç duyduğu azotu sağlayacak toprağa. Yani fasulye azot sağlayacak. Mısır da şey olacak, sırık olacak. Neydi o bilmiyorum. <laughs> Bazen öyle bir çırpıda çıkmıyor kelimeler. Yani bu işte kombin yaşam. Ne deniyor? Simbiyotik ilişki aslında. Mısırın daha hızlı uzayıp fasulyeye sırık olabileceğini umuyorum. Evet, çiçeklere doymuyordum. Doymuyordu bu Seda. Şimdi kardeş bitkiler demişken kadife çiçeği dedim ki domatesin kardeşi nedir? Bu üç kız kardeş, üç kız kardeş sürekli söylüyorlar işte fasulye, mısır, kabak. Bunlar üç kız kardeşmiş. Domatesin kardeşi yok mu diye düşündüm. Aradım, buldum. Domates öksüz değilmiş. Domatesin kardeşi de bunlar henüz açmadığı için fark edememiş olabilir. Aa, kafası koptu. Neyse. <laughs> Koptu.
Bu kadife çiçeği arkadaşlar.
Papatya.
Kadife çiçeği de hiç çiçeklisinden vermemiş mi ya? Açmışından. Ana vay.
Sen bahçeydi ki her şeyi de devletten bekleme.
Aa, açmışı vardı orada. Bu da koptu zaten.
İşte o reklam için.
Neyse.
Bir tane varmış adam, onlar reklam yapıyor.
Onu da reklam için tuttu.
E bak onlar var işte, açacak işte.
Neyse açacak, tamam.
Yani.
Sarısından varmış zaten bir tek de. Kadife çiçeği domatesin yanına, hemen yanına ektiğinizde zararlı böceklerin gelmesini önlüyormuş. Sadece kadife çiçeği mi? Hayır. Maydanoz. Ondan sonra başka ne vardı? Sarımsak, soğan. Bunlar da domatesle kardeşmiş. Bunu öğrendiğim için zaten soğanlarımı domateslerin yanına dikmiştim. Bir de kadife çiçeği aldım. Çünkü neden olmasın, çiçek yani. En çok sevdiğim şey. Bu da bana bahane oldu. Böylece çiçek aldım. Bunlar tohumdan da üretiliyor. Bundan sonra tohumdan üretmeye başlayacağım. Bu arada bunları pazardan aldıktan sonra hemen çıkışta ağacın dibinde bundan kocaman vardı. <laughs> Kökledim, aldım. Bedava. Neyse, sonra esas size bakın şu harika saksıyı görüyor musunuz? Bu plastikten Sevgi ablanın yaptığı bir saksı. Bu çiçeği de bana o verdi. Buradan ona, Sevgi ablama sevgilerimi yolluyorum. <laughs> Teşekkürlerimi yolluyorum. Ve bu diğer bir sürü çiçeği, bakın şu çok şahane açıyor. Şimdi göremezsiniz ama köklü verdi hem de. Şunlar, şu da çok kocaman oluyor, çok güzel oluyor. Bakın şunun güzelliğine. Bu da ıtır. Muhteşem kokuyor, bilirsiniz ıtırın kokusunu, böyle yaprakları harika kokuyor. Ve de çuha çiçekleri verdi. Bunları bu sefer saksıda tutmayı planlıyorum. Öbür ektiklerimin çiçeği geçti. Yeni çiçek vereceğini umarak bekleyeceğim. Ayrıca da bakınız bir de bunu verdi bana. Bir sürü çiçek daha. Ve bu şeye benzememiş mi? Dinozor sırtına. Çok komik, çok güzel olmuş. Yine kendi yaptığı plastik domestos kutusundan <laughs> yaptığı saksıyla menekşe. Burada da sarı menekşeler var. Bu böyle hazır ekiliydi. Bunu da böylece verdi. Çok teşekkür ediyorum. Çok öpüyorum seni Sevgi ablacığım. Ayrıca da şöyle göstereyim. Bütün videolarıma neredeyse ilk yorumu sen yapıyorsun. Hepsine yorum yapıyorsun. Çok teşekkür ederim. Gerçekten bu arada konusu gelmişken söyleyeyim. Videolarıma yorum yaptığınız için yapanlara ayrıca teşekkür ediyorum. Çünkü yorum gerçekten bana bir böyle destek oluyor. Nasıl diyeyim? Ne hissettiğinizi anlamış oluyorum ya da benimle birlikte olduğunuzu anlamış oluyorum. Nasıl anlatsam? Yani yorum çok güzel bir şey. Çok mutlu oluyorum siz yorum yaptığınız zaman. Yorum yapanlara da içtenlikle teşekkür ediyorum. Fix yorumcularım var. Onlara ayrıca <laughs> teşekkür ediyorum. Hepsinin adını aslında ezberledim ama içlerinden birini unutabilirim diye tek tek saymayacağım. <laughs> Ama sizi seviyorum, teşekkür ederim. Yani yorum yaptığınız için, destek olduğunuz için, izlediğiniz, paylaştığınız için teşekkür ederim.
O zaman devam edelim. Bahçede neler oldu Allah. Bir de taşa takılıp düşmeseydim iyiydi. Şuradan en sağdan başlayalım. Sağ baştan say. Bu arada enişte ne yapıyor? Onu hazır seni görmüşken, kadraja girmişken aşkım.
Arabaya gölgelik yapıyoruz. Burada hava sıcak.
Ha evet. Evet dur hadi orayı göstereyim, ondan sonra buraya geleyim.
Ya orada daha bir şey yok.
Yok değil mi?
Yok.
Demir yap. Onu sonra göster.
Olunca.
Peki olur.
Evet, olunca.
Tamam. Salatalıklarım büyüyor. Salatalığın da kardeşi mısırmış. Mısır ektim yanına. Tek tük ektim ama hepsini ekmedim. Ama bunlar biraz sarardı gibi yaprakları nedense. Azıcık daha gübre ekledim toprağına.
O şey yapar.
Solucan gübresi.
Kullandıkça açar.
<laughs>
Sulandıkça yeşillenir.
Kullandıkça açarmış, tamam. <laughs> Sulandıkça yeşersin diye bekliyorum. Ondan sonra burada şu kocaman soğanını gördüğünüz kendi olmadı. Ben çillenen soğanları buraya ekiyorum. Yeşil soğan olarak yiyebilmek için. Şu da pırasa. Kestim yine uzadı bakın. Ve geliyoruz. Ha, evet, patlıcanları göstermemiştim değil mi size? Patlıcan ektim. Patlıcanların ekim sıklığı 50 santimle 1 metre arası genişlikte, yani aralıkta ekmek gerekiyormuş. Ben de öyle dikmeye çalıştım. Ekmek tohum ekilir, fidan dikilir de ben bir türlü onu bilsem de doğru söyleyemiyorum. Kusura bakmayın. Patlıcanlarım da böyle. Bu arada şu çör çöpü de, yani işte kuru yapraktı bilmem neydi, aralara atıyorum. Bu olukları görebiliyor musunuz bilmiyorum. Bu oluklardan sulama yapıyorum. Ziraat mühendisimizin söylediği gibi aynı şekilde biberi diktiğim gibi bunları da oluklara, yani tepelere diktim. Oluklardan sulama yapıyorum. Bu yapraklar sayesinde de bakın şuradan görebilirsiniz, toprak yaş kalıyor, nemli kalıyor. Bu malç denilen işte bitki atıklarından yapılan organik malç toprağın hem nemini koruyor hem de işte ot mot çıkmasını geciktiriyor. Engelleyeceğini zannetmiyorum da çünkü otlar fenalar ya, her yerden <laughs> çıkıyorlar. Ve domatesleri ektim. Bunlar seraya da ektiğim domatesler. Sizin daha önceki videoda gördüğünüz domatesler bunlar. Fideler. Kendim büyütmedim. Bunları şu kadarcıkken bana komşum verdi. Söylemiştim. Almanya'dan gelmiş bunun tohumu yıllar önce ona. Oradan büyütmüş. Yıllardır kendisi çoğaltıyormuş. Çok da güzel domatesi oluyor dedi. Ben de deneyeceğim bakalım. Biraz dışarıya ektim. Biraz da içeriye, yani seranın içine ektim. Ve şurada yine kadife çiçeğini görüyorsunuz. Hemen domateslerin yanına ektim. Evet, domatesleri çekerken tam telefon çaldı. Şimdi kaldığım yerden devam edeyim.
Ne yapacaktık? Bezelyeleri toplayacaktık. Bu bezelyenin kavurması çok güzel oluyor. Normal zeytinyağında kavuruyorum. İçine işte birazcık sarımsak tozu veya kendi taze sarımsak ezmesi ve işte toz biber falan. Çok harika oluyor kavurduğumuzda. Onu da parantez içinde belirteyim. Şeye gidelim. Bu arada aloe vera'nın çiçeğini yine göstereyim size. Çok mu karanlık ya? Evet ama şimdi oldu. Şu ileride bir tanesinin daha evet çiçeği çıkıyor. Şimdi seraya girelim. Çok sıcak da olsa. Evet. Domateslerim böyle aralara gördüğünüz gibi soğan ektim. Çünkü domatesle soğan, sarımsak kardeşlermiş. Onu bilmeden önce daha önce soğanları hep bu tarafa dikmiştim. Soğanların arasına da bir tane domates koydum. Ve çok da güzel büyüyor. Ha şunlar, şu tohumlar annemin ayırdığı biber ve domates tohumları. Bunları büyütüyorum. Şu da öyle. Bu domates tohumlarını annem peçetenin içinde ayırmış. Onları büyütüyorum. Bunların daha büyüğü de var. Viyole aldıklarım. Şöyle göstereyim. Şu mu? Evet, bunlar o tohumlar. Büyüdüler bayağı. Bunları da dışarıya bir yere ekeceğim. İşte o yeni belleyeceğim yere ekeceğim. Bakayım. Bu da Almanya'dan annemin getirdiği şu hibrit çeri domatesler bunlar. Şunlar çileklerim. Çileklerimin o çiçeğini karıncalar üşüşmüş. Ne olur bilmiyorum. Bir sıkıntı olur mu? Ve burada yine şey var. Bak bu da soluyor ya. Neden ya? Bu da mı ölecek? Allah Allah. Şu öldü. Bunun da yaprakları gidiyor. Üstelik çiçekli ya. Şunu da bak çok güzel oldu. Demek ki insanlar boş boşuna öyle yapmıyorlar yani. Böyle direkt toprağa şey yapmaması lazım demek ki. Seramın son hali bu. Şimdilik şu sağ tarafı boş. Şu anda orayı fide yetiştirmek için kullanıyorum. Oraya da onlar büyüyünce ekerim. Şekerim. <laughs> Bakın şöyle şuralarda hep papatya çıktı. Bunları yolmuyorum özellikle. Hem güzel görünüyorlar hem de arılar geliyor. Bakın hemen üzerinde arı var. Arılar için yolmuyorum. Gece gündüz kaynak yapıyorlardı. Ağıl bitti,
Yapıyor da niye yapıyor? Bir sor bakalım.
şimdi de şey başladı.
Şimdi bizim beygirleri ağıl yapıyoruz.
<laughs>
Bizim 90 10'a 90, 180.
Kuzular Buranın kızgın güneşleri başlayacak. Çekil çekil yanacaksın. Çok yakında.
Ay. Heh.
Şimdi bir araba oraya, bir araba buraya. Üstüne de tente yapacağız.
Evet.
Güzel bir şey yapacağız. Nasıl yapacağız biz de bilmiyoruz. Ana iskeletini kurduk. Sonra süslemesi kaldı. Süslemesini de sanırsam belki inşallah çok güzel yapacağız. Sonra boyası. Yani şey yapalım. İşte böyle.
Evet.
Hem de tezgahımıza, oradaki tezgaha şey bırakalım dedik. Onun için çalışma olmadı mı daha ileriye alırız da burada şey yok. Buraya da bir çıkma yapacağız şöyle. 20 metre kadar. Şu arayı da dolduracağız. Daha ne? Bana kalsa sıkıştırsan 3 araba girer de.
<laughs>
2 arabayla bir. Gürhan buraya gelsin bir de.
Otopark işletmiyoruz artık.
Ha, bir de buradan bak abi bir saniye. Gel.
Evet. 2 gündür bununla uğraşıyorlar.
Evet, otopark.
Babamla Gürhan.
Bak şu aç. Şurayı.
2 gün ya, yarım saat.
<laughs>
Ama şey değil, bunlar çıkma demirler. Hem değerlendiriyoruz.
Hı hı.
Yani ikinci, üçüncü şans tanıyoruz. Belki de dördüncü şans.
Evet.
Sera'dan çıktı. Serhat abinin iki kere başka sera yaptı. Ahır yaptı.
Kabak ekti, ahır yaptı.
Şimdi kabak ekti.
Evet.
Onlara iskele yaptı. Oradan çıktı. Şimdi bize çardak oluyor. Çardak mı denir? Garaj kapağı mı denir? Ne derseniz artık. Aşkım.
Bu arada karadutlara bakınız olmuş.
Karadutlarımız şöyle açıktan bir çeksene Seda. Ben deyim 100.000 tane, sende 1 milyon tane.
200.000 tane. Aynen.
Seda buna bir tane şey temiz kova al da çık topla bir.
Toplamamız lazım. Ha. Tamam, toplayacağım.
Atılıyor günah.
Hep yerlerde.
Az mübarek günde bulamayan milyonlarca insan var.
Ay. Hep yerlere.
Bizde bak yerlerde sürünüyor. Kimse tenezzül edip almıyor bile. Buyurun şekil A2'de.
Ay bu arada şunu da çok seviyorum. Canım çiçeğim benim.
Bu çiçeklerini suluyor musun Seda?
Sulamaz mı? Kuş olmuş yine kocam.
Evet.
Sevda kuşu.
He, Seda resmini çektim. Gülten ablana yollayacağım.
<laughs> Gürhan'ın fotoğrafını mı çek?
He, şeyde buradan tepeden.
Vallahi şuraya bakın ya. Bir sürü siyah siyah olmuş.
Seda.
Abo.
Şunu al yeter, burada olmay artık da.
Bu. Babam da çatıya çıktı.
Burayı bitir.
Ben de toplayacaktım ama.
Ha.
Beni görüp duruyor. Sonra beraber toplarız Seda.
<laughs> Toplarız canım. Daha dolu baksana olacak bir sürü pıtır pıtır.
Tabii tabii. Tabii biz bitirdik. Sen topla.
Vallahi ben de mutfağı topladım.
He.
Ya.
Mutfak meyve mi vermiş?
Seda gel.
<laughs> Efendim.
O Seda.
Bak demirleri de oldu, bitti.
Daha bitmedi.
Demirler yani oldu işte.
Çeşitli işlemler var.
Tamam.
Gösterme, gösterme.
Evet, şurada varmış.
Neyi gösterme? <laughs> Göstereyim işte aşamalarını.
He.
Şimdi
Aşama aşama.
Aşama aşama kameralara yansıdı.
evet.
İşte o anlar.
Aman dikkat et babakı.
Şimdi olmuş armut gibi ineceğim aşağıya.
Allah korusun ay.
Ne olacak en fazla 2 metre ne olur?
Şöyle bir kanca olsa şöyle tutup çeksen kendine doğru dalları.
Yok.
Bak.
Kendimi uzatıyorum. Boyum uzuyor.
Aşkım uzun zamandır merdivene çıkıp ağaçtan meyve toplamıyordun.
Evet evet.
Evet, geldiğimizden beri.
İşte geldiğimiz noktada bu.
<laughs> Evet öyle. İyi siz toplayın, sonra da ben toplarım.
İşte
Bakayım.
bunu da çek şöyle yakından.
Abo abo ay düşüyordum. Uhu, uh.
Gülten ablam diyorum çok seviyormuş ağaçtan meyve toplamayı.
Evet çok seviyor.
Al gel de topla bak. Aha kıpkırmızı oldu.
Vallahi yıkılıyor ya, ağaç yıkılıyor abla. Gülten Gülten diye ağlıyor, yemin ederim bak.
He ama nerede bak şuna bak, şu
Ağaç Gülten diye ağlıyor.
Ağaç <laughs> bu videonun başlığı olsun.
halimize bak.
Ağaç Gülten Gülten diye ağlıyordu olsun.
He gel.
<laughs> Ver baba.
Seda Hatipoğlu.
Şunu da bir çek daha al.
Ver.
Yanaş dökülmesin.
Nasıl dökülmesin? Dur. Tuttum. Aha da.
O neydi kız?
Uhu. Uy. Demişsin.
Şimdi onu ben buzdolabı difrizine koyayım da şu üste yatırayım ince şöyle. Başka yapacak bir şey.
Tamam bir bakarız, sen bir şey yap. Hemen yapma öyle de. Ya da yap.
Şimdi koyayım içeriye de bir.
Tamam. Hadi in.
İniyorum.
Bitmedi mi? Hadi.
Sen oradan uzaktan çek bak nasıl düşüyorum.
Ya baba ya.
Aha kafası yarıldı.
Bitti mi? Sonra demiri mi yapacaksınız?
Evet.
Şimdi boyayacak.
Ha, oo, oh. Aman dikkat baba.
O neydi kız?
Aman baba. Heh, tamam. Katil misiniz? Bu ne?
Sanmayın ki eli kanlı.
Bu Hayır, bu sabah
<laughs> Halbuki bir delikanlı. <laughs>
Ama demiştim üstüme başıma bak.
dut seçimi vardı. Seçime gittik, oyumuzu kullandık.
Hı hı.
Parmaklarımızı mühürlediler, geldik.
Boyadık geldik.
Evet.
Bunlar da mahsulümüz.
Yalnız aklıma şey gelmiyor değil. Bunlarla kumaş boyasam mı? Bunu ezip suyuyla kumaş, şu dantelleri boyayıp şu ağaca desen yapmak istiyorum.
Selamun bil kablin.
Ya bilkablin.
Sakin ol Seda.
<laughs> Bir <laughs> de zerdeçalla ya.
Bak derin nefes al, geçecek hepsi.
Kumaş boyanır mı?
Hadi yeter, yengem seni bekliyor.
Tamam hadi gidiyorum.
Güle güle.
Olmadı mavi yapalım.
Evet. Sarı demirlerimiz çok şahane olmuş. Şu papatyalara benzemiş. Çok sevdim. Sarı Gürhan'ın fikriydi.
Ama bir dayanağı var.
Sarının amacı nedir?
Amacı nedir?
Söyle, kendin söyle.
Biliyorsunuz sarı iş makinalarında kullanılan sarı bu renk.
Evet.
Dolayısıyla biz garaja girerken direkler ince olduğu için görebilelim diye bu renge şey yaptık. Yani dikkatimizi çekmesi için.
Hı hı. Ama aynı zamanda da güzel olmuş.
Evet, güzel oldu.
Ay, şimdi o ağaç da boyandı. Neyse.
Evet. Hiç boyalı zeytin gördünüz mü?
Olsun. <laughs> Çok.
Siyah zeytinler işte böyle boyanarak şey yaptı.
Evet.
<laughs> Evet dedi.
<laughs> Evet dedim değil mi?
Evet.
Demek ki dinlememişim seni.
Yani.
Çünkü o arada video sonu yapmalıyım diye düşünüyordum.
Evet. Artık son ver videoya. Yeter artık.
Evet, artık bugünkü videonun sonuna geldik. Şuradan kendimi göstereyim.
Evet, oradan kendini gör.
Şöyle ikimizi de gösteriyorumdur herhalde. Ön kamerayla, bilmiyorum.
İnşallah. Hayırlısıyla.
Evet, şu an benim de tipim kaymış <laughs> vaziyette. Bugün de iyice çalıştık. Güzel bir gün oldu.
Çalışmadan olmaz.
Aynen. Size de aktarabildiğimiz kadarını aktardık. Ve bu videonun sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Bay bay.
Bay bay.
<laughs>